Evet, bugünkü tüfeğimizde şöyle Trend Süvari Arms'ın IMAX modeli. IMAX de diyebilirsiniz, IMAX de diyebilirsiniz. Şöyle yetmiş bir santim şöyle mobi şoklu bir namlu, siyah mat eloksal boyayla boyanmış. Yine gövde renginde kromla kaplı, yine kromla kaplı ve çok değişik bir e, şöyle güzel e, uzay görüntüsü gibi böyle bir işlemesi de mevcut. Üzerinde kabartması mevcut. Yine plastik bir tetik tertibatı özel. Şöyle hareli bir kök cevizden dipçik, yine hareli bir el kundağı sistemi mevcut. Şöyle güzel işlemeli bir modelde mekanizması var. dört bin yüz kırk delme çelik namlusu mevcut. Yine yedi bin yetmiş altı T altı sertleştirilmiş alüminyum bir gövde. Yine dipçiğimizin diğer tarafı da böyle hareli bir kök cevizden şöyle bu da böyle bir tüfek arkadaşlar. Şöyle alt kısmında şu şekilde yine fişek çağırma düğmemiz burada. Şu şekilde de yedi santimlik Optimum Spur şokları mevcut arkadaşlar. Bu üç numara. Bu bir numara. beş numara da ucunda takılı. Evet. Trend Süvari IMAX. IMAX modeli.